Aşkım, iyisin değil mi?
Hı. İyiyim Onur. İyiyim de ya o kadının sesi hala kulağımdan gitmiyor. Ben de herhalde böyle doğum fobisi falan meydana geldi.
Aşkım lütfen ama. Bak çok az kaldı artık doğuma. Son dersimize geldik. Burada böyle bir nefes egzersizleri yapalım, rahatlayalım. Oldu mu?
Evet o kadar gerginim ki bu ders bana çok iyi gelecek.
Gelecek, gelecek aşkım.
Kolay gelsin <laughs> gebelikler. <laughs>
<laughs> Tekrar merhaba çifte kumrular.
Ne haber Filiz?
Ay iyi ya ne olsun.
Kuzitto, what's going on ya?
İyi sağ ol sen.
Ne olsun vallahi biz de nefes almaya geldik. İlk nefeslerini alacak Filizciğim. Çok heyecanlıyız maşallah.
Vallahi çok şey öğrendik. Bizim için çok faydalı oldu.
Hele yakınlaşmamız açısından.
Evet öyle sarılmalar, masajlar.
Fena olmadı ama değil mi? Aşkımızın temelini burada attık diyebiliriz yani.
Evet. Annem ve babamın isimleri.
Yaz.
Lale, Onur. Devam edelim.
Yavaşça üflüyoruz.
Nefes ver. Nasıl oluyor mu? Mutlu hormonlar salgılanıyor mu?
Harika. Ay neler yaşamışız ya.
İyi ki.
Peki ya biz nereden bildik de böyle plan yaptık da buraya başladık?
Babaanne.
Babaanne. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok akıllı kadın. Helal olsun. Buraya bizi koydu gitti.
Maşallah bunların araları düzelmiş sanki.
Ay ne güzel ya araları. Vallahi çifte kumrular yani. Allah'tan sana güvenmemişim, seni dinlememişim de üzmemişim Lalişimi. Erol susar mısın, konuşma.
Merhabalar. Merhaba.
Aa öğretmen geldi.
Hoş geldiniz. Ee, bugün son dersimiz biliyorsunuz. Hepinize katılımınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ederim. Umarım benim kadar keyif almışsınızdır. Ee, size bugün doğumla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Ee, doğumun başladığını nasıl anlarız, neler yapmalıyız, kasılmalar nasıl olur gibi. Önce doğum ağrılarından bahsedelim. Karında sertleşmelerin eşlik ettiği ve düzenli aralıklarla devam eden, dinlenmelerle geçmeyen gerçek doğum sancılarıdır. Ve şiddeti giderek artan gerçek doğum sancılarıdır. Doğumun ikinci evresinde karın solunumu yapılmaya başlanır. Sancı başladığı zaman derin bir nefes alırız.
Of.
Nefesimizi olabildiğince tutarız.
Ve doktor kontrolünde ıkınmaya başlarız. Evet. Hadi o zaman nefes egzersizi yapalım. Ve nefesimize konsantre olalım. Derin bir nefes alalım. Nefesimiz göğüs kafesinden geçiyor ve aşağı iniyor. Ve aynı şekilde nefesimizi veriyoruz.
Of hayatım ne yedin yemin ediyorum gözüm düşecek benim. Bu nasıl bir keskin koku? Sarımsak kokuyor bu. Biz pastaneden geldik. Bu nasıl sarımsak kokuyor acaba?
Mantı yedim.
Pastanenin hangi köşesinde yedin fare gibi mantıyı?
Sen tuvalete gidince yedim.
Öf bir gün beni yiyeceksin yemin ediyorum. Telef olacağım yanında ona şey yapıyorum. Korkuyorum şu anda. Bir gün bir kalkacağım sol taraf full yok.
İyi fikir.
Nalet gelsin sana.
Evet, iyi miyiz? Doğru nefes alıp verme hem bebeğiniz hem de sizin sağlığınız için oldukça önemli. Evet, evde mutlaka bu egzersizleri tekrar ediyoruz. Kendimizi doğuma her açıdan hazırlamanız sizi bu korkularınızdan uzaklaştıracak. Hepinize sağlıklı doğumlar diliyorum.
Ay. İki dersle ben yani çok hazır olduğumuzu düşünüyorum. Süperiz bence. Çok kolaymış ya.
Gerçekten mi Filiz?
Lale, sen biraz korkuyor musun?
Korkuyorum.
Üf, Lale iş, ben de korkuyorum. Çok feci korkuyorum biliyor musun? Gece gece kasılma geliyor bana. O doğum anını, o fırtlatma anı bende yok yani. Çok çekiniyorum. Bu da altıncıyı doğurmuşçasına rahat.
Ama vallahi helal olsun. İkiz olmasına rağmen çok cesaretli.
Ya ne olacak ya? Anneannelerimiz, dedelerimiz beşer onar tane doğuruyorlarmış, salıyorlarmış böyle büyüsün diye. Ne olacak ki?
Eski toprak demek ki. Çok cesaretli oluyor.
Neyse bunları konuşuruz yine zamanı gelince. Nasıl olsa.
Ha yaşa bak nasıl olsa doğuracaksınız zaten. Onu diyecekti. Nasıl olsa içinizde kalmayacak bu kuzular. Nasıl olsa bunlar içinizde reşit olmayacak. Ha? <laughs> Orantısız mizah diyebilir miyiz? Tam da değil.
Hadi kalkalım hadi.
Beni bari.
Hadi bakalım. Tay tay gel bakalım. Hadi bakalım kaymadan gel.
Ay.
Yani
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.